Tether dijital varlık ekosisteminin en büyük şirketi olarak gücünü bir kez daha ortaya koydu. on dokuz Ağustos iki bin yirmi beşte Beyaz Saray Kripto Konseyi'nin eski icra direktörü Bo Hines'ı dijital varlıklar ve A B D stratejisi için stratejik danışman olarak ekibine almıştı. Donald Trump döneminde önemli görevler üstlenen Hines, politika, hukuk ve özel sektör tecrübesiyle de dikkat çekiyor. Beyaz Saray'da görev yaptığı sürede stablecoin düzenlemeleri için net çerçeveler oluşturulmasına öncülük etti. Aynı zamanda blockchain endüstrisi ile hükümet arasında da güçlü işbirliklerinin kurulmasına destek oldu ve sağlamlaştırdı. Tether C E O'su Paolo Ardoino bu atamanın şirketin A B D pazarındaki büyümesini hızlandıracağını da vurguladı. Hines artık Tether'in A B D stratejisini yöneterek politika yapıcılarla ve sektör temsilcileriyle yakın temasta çalışacak. Stablecoin'lerin ödeme sistemlerini modernleştireceğini ve finansal kapsayıcılığını arttıracağını dile getiren BoHines, Tether'e katılmaktan heyecan duyduğunu da açıkladı. Bugüne kadar A B D ekosistemine yaklaşık beş milyar dolarlık yatırım yapan Tether bu adımla birlikte vizyonunu da daha da güçlendirdi. Bo Hines'ın ekibe katılması dijital ekonominin geleceğini yeniden tanımlayacak bir dönemin başlangıcı olarak görünüyor. İzleyelim ve görelim. Tether daha neler yapacak?